Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seos efsanesinin Seos TT 2040 cihazımız 15 programlı. 500 metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 500 metre, define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Kaya kasası, dere yatağı bulma özelliğinde eklendi. Ayrıyeten özel Amerikan antenli, hazneli, içine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor, çöpe atılan piller. Şu an yaklaşık 6 aydan beri cihazın satışını yapıyoruz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Yani alan müşterimiz hepsi memnundur. İki tane düğmesi var. Mineral kalibrasyon oluyor, gömmelidir. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlarla bir şekilde etkilenmez. Sağlam bir cihazdır. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatalım. Cihazın on off düğmesinden açtık. Programdan seçtik altını. Üstüne bastık, bu kadar. Direkt aç ara sisteminde, yani direkt define amaçlı. Şimdi altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaşıyorum. Ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldi. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar daha önce anlattığım derinlik tespitiyle alakalı bir kısa bir anlatayım yine. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Define amaçlı söylüyorum. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleyi gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Bu su için de aynı geçerlidir. Yani 50 metreyi getirdik. 50 metrede cihaz, sondaj abiler için söylüyorum. 50 metreye getirdik. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Vade fark eklenmeden. Şayet alma kartla falan düşünmüyorsanız da PTT kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömü %100 bulur. Define bulma cihazıdır. Adı üstünde define cihazı. Bu ürünü adresimiz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Şimdi gümüş testini alalım. Gümüşü seçtik.